Oh, the habits of my heart, I can't say no. It's ripping me apart.
Merhaba arkadaşlar, ben Konsolu Serdar. Bugün sizinle Stranded Deep'e devam ediyoruz. Devam etmiyoruz aslında. Yeniden başladı çünkü her şey tekrar başladı ve ilk defa köpek balığı yok. Allah'ım. Bir kıyamet. Köpek balığı yok ilk defa. Hemen adamıza gidiyoruz. En son ölmüştük şeyden dolayı. Düşe düşe ölmüştük zaten. İlk defa değişik bir yer görmüştüm. Yeni update ile gelen değişik bir yer. Onda da öldük gittik yani. Ama şimdi daha farklı olacak. Bay Yengeci bulacağım. Ki siz videoları uzun istemişsiniz artık. Bay Yengeç'le fazla takılmamayı düşünüyorum. Yani Bay Yengeç dediğim benim bildiğiniz üzere komedi bakımından bir şeydi hani siz eğlenin diye. Ancak videolar uzun olduğu için Bay Yengeci dediğim gibi artık kullanamayacağım. Seslendirmesini falan <laughs> yapamayacağım büyük ihtimalle. Çünkü hani dediğim gibi beni bayağı uğraştıracak bir şey olacak bu Bay Yengeç şeysi. Evet, hemen birazcık stick toplayalım. Elimize bıçak alalım. Biraz yuka lazım, yuka. Yuka. Bir de ben bunu hiç video dışında oynamıyorum bu oyunu. Sadece videoda oynuyorum. O ne ya? Bir şey köpek balığı sandım. Yuka gördüm bir tane. Evet. Hemen bunu keselim. Sonra buradaki işim bitirdikten sonra şurada bir tane köpek balığını takılmamak için aslında fazla şey yapmadım da şurada bir tane gemi var. Ona hemen bakıp buradan uçup gideceğim. Çünkü ne kadar fazla durursak köpek balıkları o kadar hızlı geliyormuş diye duydum ben. Çünkü kokusunu falan alıyorlar. Hindistan denizi falan da almayacağım yanıma galiba. Aslında hiç bu ne ya? Potato plant. Ah, patates. Zaten Minecraft'ta full patates yiyorum. En kolay yemek veren şey galiba benim için o. O yüzden. Tamam, şuraya hemen 2 dakika ne yapacaksak yapalım. Evet, crafting şeyine başlıyoruz. Şunu atalım. Crafting böyle yapılıyor normalde. Hiç göstermemiştim ben size. Evet, böyle geliyor üzerine. Ne varsa atın çantanızdaki. Sonra böyle gelin. Gel. Bas abi. Abi craft olmuyor. Al. Yuka mı yetmiyor? Aslında yetiyor hepsi. Hop. Resim. Heh. Oo. Fish trap. Balık yakalama şeyi. Campfire. Bence ilk gün burada kalmalıyız. Size biraz daha oyun hakkında şey yapalım. Şu baltamı alayım ben. Deli balta. Aldım baltamı. Şimdi pardon.
Tekrar nasıl yapacağım ben bunu? Az önce yaptım bir türlü ama üzerime tıkladım, ne yaptım? Heh, pardon. Evet, biraz daha sanırsam ipe ihtiyacım var. Gidelim biraz yuka bulalım. Burada yoksa eğer ip için diğer bir tane yakın bir adaya ziyaret edebilirim sanırsam. Yuka tek sıkıntı benim için. Başka bir şey değil zaten. Evet. Bugün burada kalabilirim sanırsam. Zaten karaya çıkamadığı için köpek balığı sıkıntı olmayacaktır herhalde. Yukarı şu küçük bir adada var. Orada ona bakalım. Hemen. Ağaçlara da hiç dalanmayacağım şimdilik. Size ateş yakalım hemen, onu da hiç yapmamıştım daha önce ateş galiba bu oyunda. Ama nasıl yakıldığını falan biliyorum. Şu lighter denen şeyle yakacağız. Evet, bu adada yuka bulunamıyor maalesef. Bu adayı terk edip itemlarımızı alalım. Öyle gidelim. Item dediğim ne? Bakayım ne alabilirim. Birazcık stick alsam hiç fena olmaz. Taş bulunuyor zaten her yerde. Taş da bitiyor aslında. Kendinden yenileniyor mu acaba? Ben çok konuşuyorum şu an. Bir de abi çok fazla ağaç vardı. Maalesef şurada mı yaptım ben craftları? Burada yapmışım galiba. Yok, burada da yapmışım. Lan biraz stick alacağım sadece. Neyse, stick'e de gerek yok aslında. Nasıl olsa baltam var. Patates var mı daha fazla? Patates varsa ben patates alıp gideceğim de. Neyse, gidelim artık buradan. Hop. Ay, hep bunu yapıyorum. Bunu alabilir misin? Al abi. Heh. Evet. Karada böyle güzel sürebilirsiniz geminizi. Buradan biraz şey mi alsam ya? Siz de bir tane oyun oynayalım, gelin. Buradan şu deliği yapmaya çalışalım. Girdi. Bu da oyunun bir tane bug'u mu ne artık. Patates de içine atabiliyorsunuz. Bir tane patates kaybettim bu yüzden işte şimdi. Neyse. <laughs> Fark etmez benim için. Hemen şuradan şu gemiye bakayım. Köpek balığı olursa falan çılgın bağırışlarımı duyabilirsiniz. Şu gemiye girip de çıkamamak kadar korkunç bir şey var yani. Ben çok çok fazla yaşadım bunu. Videoda falan da yaşadım. Burada kalsın o. Hop, bismillah. Şimdi buraya havasız girmek de biraz sıkıntılı bir şey tabi. Normalde böyle hava şeyleri oluyor, böyle pıs pıs basabiliyor kendini onu. Ama şu an onu bulamıyoruz.
Durumlar nasıl? Biraz sanki. Dayı çok nefes alıyorsun ya. Lan çık çık çık, dayı nefesini tamamlamadı galiba. Ya. Şunun üstüne nasıl çıkacağım acaba? Şu rafla biraz yaklaşayım. Böyle çok samimi olmuyor mu ya? Fazla komik olamıyorum sanki ya da sizi eğlendiremeyecekmişim gibime geliyor benim. Böyle çekince videoları. Kısa olunca sanki böyle ne bileyim ya. Siz isteseniz istediğiniz yaparım ben, fark etmez benim için. Bismillahirrahmanirrahim. Kapı varmış zaten. Niye beni böyle atraksiyona giriyorsunuz? Yine girelim buraya. Konsolu nasıl açacağımı bana kimse yazmamış abi. Ben de kafama göre buradan nasıl açacağımı bulacağım. Hop, pedal attık. Çık çık, ölecek adam. Dayının bir nefes açısı var. Allahu Ekber. Bir daha giriyorum. Cabinet. Abi bunu nasıl açacağım ben? Vallahi yardım edin. Aha. Bin. Dayı bir nefes al, nefes al, nefes al. Çok güzel nefes alıyor lan. Gördünüz nasıl açtığımı. Böyle aşağı doğru çekerek alıyorum. Açıyorum daha doğrusu. Yukarı çık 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 çık. Çık la. Heh. Şimdi yine biraz daha aşağı gidiyorum şimdilik. Bakalım aşağılarda bir şeyler bulabileceğiz mi? Kesin öleceğim. Silah buldum. Çık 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 çık, silah buldum. Dayı helal, iyi dayandın ha. Silah buldum ama artık silahım var. Oh bak adam da rahatladı tabii, silah bulduk la zaten ya, rahatsız falan şimdi. Silah çok işe yarıyor abi. Hani görüyorsunuz bayağı bu köpek balıklarını korkutan bir şey ki boş boşuna 3 atışımdan bir tanesini kullandım maalesef. Size göstermek için. Yani bu da bir fedakarlık olsun artık. Şu adamı daha yakın, şu adamı daha yakın. Allah o ne ya? Orada bir niye su birikintisi var? Tövbe bismillah. Şu ada daha yakını sanki. Neyse ya. Bir kere başladık, yola gitmemiz lazım. Buraları keser miyim bilmiyorum. Köpek balığı çıkarsa kesmem. Köpek balığı çıkarsa kesmem. Köpek balığı çıkar... Bir dakika. Çıkmazsa keserim, evet. Şu an büyük ihtimal köpek balığı çıkmadığı için kesmişimdir buraları ben. O 3 tane yan yana ada var. Çok güzel ya. Şu tam ortadakine gidersem hepsine kolay ulaşım sağlayabilirim. Şu daha belirgin gözüküyor ama yolumdaki rotama gideyim ben.
Şeye benziyor biraz bu. Ne bileyim. Lost dizisini bilen vardır belki. Böyle bir sürü insan gemi kazasında şey yapıyor. Sonra hepsi ölüyormuş. Bu da spoiler olsun. Hepsi ölüyormuş bu arada galiba. Ben izlemedim. Sadece duyduğum. Dizinin içinde Lost dizisinden bahsediyorlar falan böyle. Sürekli bahsedilen, Amerika'da izlenen sürekli bir diziymiş. Bir de şeyden korkuyorum ben. Mesela o adada hiç yoktu köpek balığı. Bir de gideceğim adada varsa yandık yani abi. Ben başka bir şey demiyorum. Hiç aşağıda bakmıyorum bir yapı var mı diye de. O ne abi? O ne? Yapma be. O ne ya? O ne lan? O ne ya? Yunus mu o? Hayır, direktmiş. Vallahi Yunus balığı sandım. <laughs> Gemi direği. Aa, köpek balığı! Köpek balığı! Bas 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 bas. Vallahi gördüm orada. Oh oh. O da direkt. Burada bir sürü gemi olduğunu fark ettim şu an. Bunlara girebilir miyim? Girmek için biraz daha tekin davranmam lazım. Bas bas bas. Ne bekliyorsun? Bas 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 bas. Ay korktum şu an. Köpek balığı çok hızlı. Bir de Tigers'a bittik hani. Tigers'a bittik. Bu arada bütün suratım sivilceyle dolu. Kamerada ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama. Yani. Bir de şöyle bir şey var bende oyunda. İki tane ekranım yok. Buradan bir tane yarısını şey yaptım ekranın. Oyun yaptım, yarısını da kamera yaptım. Ona kendime bakıyorum falan, güzel oluyor. Yani kameraya fazla bakmıyorum maalesef. Şimdi baktım. Mesela şimdi de bakıyorum. Ah! Abi niye söylemiyorsunuz? Allah, suya düştüm. Abi. Abi. Abi gider misin? Flare gun'ım var ama kullanmayacağım sana. Vallahi git. Ya da kullanacağım. Oç. Git lan. Bir de isabet tutturamıyorum ya ben. Bitti mi? Az kaldı, ben çıkıyorum şimdi, sen dur. Sen dur, senin işimiz var galiba. Bak orada raftimini bıraktım. Ben onu alacağım. Şşt git lan. Git oğlum git la. Tırsıyorum ben bunun şeyden, köpek balığından. Abi vurdu ya. İlla bir kere bana bir şey yapacak, vuracak yani. Değil mi lan hıyar? Ne kadar canım kaldı senin yüzünden? Bakayım. Canım azalmış abi. Yuka var diye buraya kadar geldik. Hadi bakalım yuka bulabilecek miyiz? Neyse, yakın adalar var. Yakın civarda adalar var. Abi yukam yok bu adada lütfen. <laughs> Hadi be. Şaka yapıyorsun. Şaka değil mi? Stick buldum birazcık. Yer yok ki. Bunu nasıl yiyeceğim abi? Bu konserve açacağı falan mı var? Yapma canım. Bu neymiş? Durability bitmiş bunun. Ay. Save'liyim abi. Save'ledik evet. Save iyidir. Şu adaya gidelim. Biraz su içeyim.
Evet. Hop, şurada bir tane bir var. Onda neymiş bakalım. Pocket knife. Bu değil mi zaten o? Evet. Bir daha bir tanesini ne yapacağım oğlum? Hah, buldum bir tane yuka. Çok güzel. Yuka bulmak için zaten geldik bu kadar yolu. Çünkü aha yer yok. Neyse, adamı ben evimi buraya yapacağım. Bu arada ev yapacağım buraya. Söyleyeyim onu da. Biraz fazla yuka buldum sanırsam. Bu adamın çantası var sanırsam. Çantasını bu kadar az şey nasıl alıyor abi? Az bence bayağı aldıkları şey. Aldığı şey adamın. Şimdi craft şeylerini buraya atalım. Bakalım. Stick al birazcık. Şunu at. Bunu da at. Taş kırabiliyor muyum mesela böyle şeyler yapıp falan? Ona hiç bakmadım ama. Böyle bir şey varsa eğer bayağı iyi olur. Gece oluyor bu arada. Hemen yatacağım. Yatacağım. Yatak falan da yapılıyor bu arada yani. Hop, biraz crap var burada. Bunları yiyeceğim ben bu arada. Çok fazla mı bu arada dedim? Neyse. Şunları hemen koyalım. Papat. Yuka bulmak için bu kadar yol geldik. Sadece 3 tane toplam yuka bulabildim. Şuraya gideceğim. En yakın sürede de. Bir save daha alayım. Ne? Ha, onun üstüne mi kaydetmek istiyorsun? Tabii ki de evet. O köpek balığından şu anlık kurtulmak istiyorum. Başka bir şey değil. Taş. Yer yok ya. Nasıl yer yok? Ne? Bu ne patato falan? Yine burada da mı potato var? Güzel. Gel gel gel. Yer kalmadı, ona da yer yok. Abi yuka yok mu harbiden ya? Şu yuka ip sağlıyor bize. Onu da söylemeyi unutmayayım. Hani ne bileyim. Şimdi gidelim bakalım. Birazcık yapabiliyor muyuz acaba yatak? Ay, ay, ay diye konuşamadım. <laughs> Yatak yapabiliyor muyuz? Yataktan önce bir fire mi yapsam, yatak mı yapsam, fire mi yapsam, yatak mı? Videoları 20 dakika falan yapmayı düşünüyorum bu arada. Uzun video dediniz. Uzun da bu kadar abi. Fazlasından sonra ben sıkıcı oluyorum. Siz sıkılırsınız. Sonra ben üzülürüm. İşte o yüzden. Nasıl ya? Sadece bunu mu yapabiliyorum bu kadar şeyden? Taş mı yok? O yüzden mi bunu yapıyorsun bana? Sanırsam taş yok. Ya da stick yetersiz. Biraz gidip ağaç kıralım. Bu arada gece olmaya başladı.
Şu ağacı indireyim ben. Hı. Mesela burayı keseceğim şimdi ben. Ne de kesmişim mi? Ya çünkü ağaç kırmak ne kadar uzun sürüyor? Size hızlandırılmış şekilde gösteririm bunu. La oğlum. Nereye düşüyorsun? Neyse, nereye düşeceksen düş.
Kırıl. Çok uzun sürüyor be. Ay korktum. Her seferinde bu sesine korkuyorum. Log'u da kırıyoruz. 4 tane stick elde ediyoruz. Tabii onlarda kerim yok.
Hacı önden geçmiş köpek balığı, haberimiz yok. Hiç umurumda değilsin be. Unutmayalım, oraya bir tane bin bıraktım. Biraz koşmam lazım. Koş. Hop. Abi bir şey oldu, geldi hemen. Tamamdır. Bunu nasıl yapacağız hadi ya. Bak şu tam craft'ın nasıl açıldığını öğrenemedim halen daha, biliyor musunuz? Şöyle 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 şöyle. Ya craft açılır mısın artık? Sadece bunu yapabiliyor ya. Campfire. Yap bakayım bir tane campfire. Dedim ya videodayım diye. Hı? Evet, çalışmamış. Bilmiyorum, anneme sor. Ben bilmiyorum. Evet, campfire yakalım. Yani kamp ateşini deniyor buna. Abi eğilir misin? Nasıl eğiliyorduk? Yan. Ne oluyor la bana? Yanmıyor. Bunu gazın bittik. Abi niye yanmıyor bu? <laughs> Abi bir dakika ya. Fake atıyor sanki birazcık. Yan. Abi yanmıyor. Niye yanmıyor? Şu an hiç emin değilim.
Oğlum yan işte ya o. Evet gördünüz. Uğraşlar sonucunda yanmıyor bu. Bu elinde yanıyor, burada yanmıyor. Bu kadar. Aa, yandı. Tamam. Patates pişirelim. Üzerine atıyoruz patatesi böyle. Pardon şöyle. Böyle alıyoruz, üzerine atıyoruz, pişiriyoruz. Sonra rahat rahat yiyebilirsin abi. Biraz acıkmışım, o yüzden yapıyorum bunu. Patates pişecek. Galiba bir ses çıkıyor. Tınk diye. Emin değilim. Şunu da alayım da. Hop. Gel. Çat diye ses de geliyor. Çok güzel ya. Ateş yani böyle odun patlar ya bazen. Lan potato. Oldu. Ya gidip de onu yedim ya. Al şunu. Lan ye gitsin ya. Bu pişer mi acaba diye düşünüyorum da ben. <laughs> Açlık barım dolmuş. Bu pişerken burada ben birazcık şey avlayayım. Ne bu? Crab. Öldürdükten sonra böyle alıyoruz bunları. Pişirebiliyoruz. Bunu al ya çantaya sen. Oha bayağı büyük çıktı lan. Hemen bu da pişsin. Sonra bölümü bitirelim yiyip. Yemesek de olur aslında. Sabah olunca da bir dahaki videoyu başlatırım yani. Sabah olmasını bekleyip kapatıp oyundan sonra başka bir gün video çekmeye başlarım. Bu bölüm böyle birazcık değişik oldu. Geldik şu adadan buraya. Sonra buradan bir tane krep yedim. Yanlış. Aa! Kusuyorum galiba şu an.
Ne oldu bana? Kollarında falan bir şeyler çıkıyor bazen böyle yiyince. Kötü şeyler oluyor işte yani, zehirleniyorum falan filan. İnşallah öyle şeyler olmaz. Hani. Evet, neyse bu pişince de yiyeceğim işte, başka bir şey yapmayacağım ya da yemeyeceğim, kalacak çantamda. Bu videodan bu kadar. Pişti bu arada. Hemen şunu da çantama alayım. Bu tabi daha güzel oluyor yemesi. Bu videodan bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.